Gemilere, denizaltılara, tarihe meraklı olan izleyicilerimiz, haydi ekran başına. Bu hafta sizlere İzmir'de İnciraltı'nda bulunan İzmir Müze Gemiler Müdürlüğü'nden sesleniyoruz. Şimdi gelin Ege gemisini ve Pirireis denizaltısını hep birlikte ziyaret edelim.
T C G EGE ve T C G Pirireis, Türk ordusunun son dönemlerde hizmete soktuğu müze gemilerden ikisini oluşturmakta. Ziyaretçi profili ağırlıklı olarak öğrencilerden oluşan gemilerden T C G Ege'de ilk durak briefing salonu. Burada gemilerin kısa tanıtım filmi izletilen ziyaretçiler, sonrasında Ege Müze Gemisi'nin kantin, berberhane gibi yaşam alanlarını görüyorlar.
Subaylarımızın dinlendiği, yemek yedikleri, toplantı yaptıkları yerdir. Geçeceğimiz iki koridor boyunca subay kameralarını göreceksiniz.
Geminin iki tarafında da bulunan subay kamaralarını geçen ziyaretçiler, koridor bitiminde Ege ve ardından Pirireis sergi salonuna ulaşıyor.
Sağ tarafında gemimizin ufak bir maketini görmektesiniz. Burası da gemi aktifken elektronik kompartmanının beslendiği yerdi. Şu anda denizaltımızın maketini görmektesiniz.
Sırada T C G Ege'nin cephanelik bölümü var. Burada geminin ana silahları olan Ezrok ve Harpun güdümlü mermileri yer almakta. Cephanelik bölümünün ardından kaptan kamarasını gören ziyaretçilerin yeni durağı, geminin sevk ve idaresinin gerçekleştirildiği köprü üstü.
Görmüş olduğunuz cihazlar seyir yardımcı cihazlar bunlar.
Ziyaretçiler buradaki cihazları tanıyarak bir geminin nasıl idare edildiğini birebir görmüş oluyorlar. Burada bulunan maketlerse ziyaretçilerin bir vardiyanın seyir anlarını yaşayabilmeleri amacıyla oluşturulmuş. Ve Savaş Harekat Merkezi. Gemiler savaş durumundayken bu merkezden yönetilmekte. Yani savaşırken bu merkez geminin kalbi haline geliyor. Merkezde aynı zamanda savaş taktikleri geliştiriliyor ve yabancı unsurların dost ya da düşman olup olmadıklarına ilişkin analizler yapılıyor.
Şu anda Ege gemisinde Savaş Harekat Merkezi'ndeyiz. Yanımda elektrik kıdemli başçavuş Arif Kılıç var. Başçavuşum, Ege gemisi hakkında bize bilgi verir misiniz?
Tabii ki. Ege gemisi bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde inşa edilmiş. bin dokuz yüz doksan dört yılına kadar Amerikalılar bu gemiyi kullanmışlar. bin dokuz yüz doksan dört yılında ise bizim deniz kuvvetlerimiz bu gemiyi Amerika Birleşik Devletleri'nden teslim alarak iki bin beş yılına kadar biz kullandık gemilerimizi. Donanmamızda çeşitli görevlere katıldı, çeşitli tatbikatlara katıldı. Daha sonra iki bin beş yılında hurda, yani kullanım dışı olduktan sonra Deniz Kuvvetleri ve İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından, e, geminin İzmir Müze Gemileri olarak tanıtımı, hem bizleri vatandaşlarımıza tanıtmak hem de deniz kuvvetlerimizi tanıması için vatandaşlarımızın müze olarak sergilenmesi için uygun görülmüş ve bir Temmuz iki bin yedi tarihi itibariyle gemimiz İzmir Müze Gemiler olarak faaliyetine devam etmektedir.
Peki burada görev yapmak nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu. bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin yılları arasında T C G Karadeniz, yani bu gemiyle birebir eş aynı gemide görev yaptım. Çeşitli yurt içi yurt dışı görev, görevlere katıldım. O şevkle gelen ziyaretçilerimize gemimizi dolaştırırken o iki, iki yıllık süre zarfında yaşadığım tatlı güzel anıları, her şeyi yansıtmaya, o heyecanı vatandaşlarımıza yansıtmaya çalışmaktayız.
Sonar kamerasındayız. Buradaki aktif ve pasif sonar cihazları denizaltıların tespit edilmesinde kullanılıyor. Osmanlı dönemi sergi salonu.
Gemi aktifken sessiz kamerası olarak kullanılmaktadır.
Osmanlı denizcilerinden Levent ve kalyoncuların tasvir edildiği salonda, ayrıca Osmanlı'dan günümüze deniz kuvvetlerimizde yaşanan gelişim panolar aracılığıyla ziyaretçilere aktarılmakta.
Merhaba, seni tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Zeliha Yazgı Seyfioğlu, dokuz Eylül Üniversitesi'nde okuyorum, jeoloji mühendisliğinde.
Yazgı, şu an bir savaş gemisini ziyaret ediyorsun. Neler hissediyorsun şu an?
Bayağı heyecanlıyım, çok güzel geçiyor gezi. Ee, ilk defa savaş gemilerinin ve denizaltının olduğu bir geziye katılıyorum. Burada askerlerin, e, kaptanların ne kadar zor şartlar altında yaşadığını gördük. Aylarca, yıllarca denizlerde kaldılar. Ee, bunun zorluklarına bizzat tanık oldum. Herkesin gelip görmesini de isterim buranın.
Adım Elif, soyadım Tohumcu. İzmir Kemalpaşa'dan geliyorum. Pakma İlköğretim Okulu'ndayım. yedi A sınıf öğrencisiyim. Çok heyecanlı bir duygu. İlk, ilk önce yani askerlerimizin yaşadığı zorlukları beraber eski dönemlerde yaptığı şeylere tanıklık, tanıklık ettik.
Durşen Karamemiş, Kemalpaşa Pakma İlköğretim Okulu'ndan geliyoruz. Öğrencilerimize böyle bir e, gemiyi gezsinler, görsünler istedik. E, Onlar da çok e, mutlu oldular böyle bir yere gelmekten. Ben de ilk defa geldim, çok heyecanlandım. Aslında ben de biraz merdivenlerden inerken korktum ama öğrencilerime hissettirmedim. <laughs> Güzeldi.
Savaş gemisinde olmak nasıl bir duygu?
Evet, e, sanki böyle savaşın içinde o anı yaşıyormuş gibi oluyorsunuz. Heyecanlı.
Gemiler denize neden bayanlar tarafından indirilir? Ya da gemilerin direğine konulan Kur'an-ı Kerim'in manası nedir? İşte bu soruların cevaplarını ve daha fazlasını Ege gemisinde denizcilik hakkında yüz bilinmeyen sergi salonunda öğrenebilmek mümkün. Gelin hep birlikte gezelim.
Ne zaman ne getireceği kestirilemeyen denizlere açılmak, aylarca sevdiklerinden ayrı kalmak. Zorluğu fazla olan denizcilik mesleğinde çoğu insanın bilmediği kural ve inanışlar da mevcut. Yüz bilinmeyen sergi salonu işte bu kural ve inanışların müze ziyaretçilerine aktarıldığı yer. Şimdi ise geminin mutfak bölümündeyiz.
Gemilerde her pazartesi kuru fasulye yenir. Neden mi? Çünkü uzun süre seyirde kalındığında bir süre sonra zaman kavramı karışmaktadır. Ancak her pazartesi yenilen kuru fasulye denizcilerimize hafta başı, hafta başını hatırlatır.
Ziyaretçiler T C G Ege'deki son sergi alanı olan Yangın ve Yara Savunma Sergi Salonu'na doğru yol almaktalar. Salonda gemide kullanılan yangın ve yara savunma malzemeleriyle nükleer, biyolojik ve kimyasal harpte kullanılan teçhizat sergileniyor.
Gemi aktifken er gazinosu olarak kullanılmaktaydı. Şu anda yara savunma ve yangın malzemeleri sergilenmekte. Gemi gezimiz burada sona ermiştir.
İzmir Müze Gemiler Müdürü Güverte Kıdemli Yüzbaşı Metin Kabulcü ile birlikteyiz. Komutanım, İzmir Müze Gemiler Müdürlüğü hangi tarihte kuruldu?
İzmir Müze Gemiler Müdürlüğü bir Temmuz iki bin yedi tarihinde İzmir halkımızın hizmetine açılmıştır.
Peki kuruluş amacı nedir?
Müze Gemiler Müdürlüğü'nün başlıca kuruluş amacı özellikle genç nesle denizcilik kültürünü aşılamak ve savaş gemilerindeki hayat şartlarını bizzat yerlerinde görmelerini sağlamaktır.
Müze gemilerimize yönelik halkımızın ilgisi nasıl?
Halkımızın ilgisi çok yoğun seviyede, özellikle ilk öğretim ve lise öğrencilerimizden çok yoğun talep görmekteyiz. iki bin on bir yılı verilerine baktığımızda yaklaşık yüz bin kişiye hizmet verdiğimizi gördük. Bundan büyük mutluluk duyduk. Deniz kuvvetlerimizi tanıtmak ve denizcilik kültürünü genç nesillere aşılamaktan büyük gurur duyuyoruz.
Müze gemileri ziyaret eden öğrencilerin şimdiki durağı ise Pirireis Denizaltısı. Asıl ismi U S S Tang olan denizaltı, bin dokuz yüz kırk dokuz yılında inşa edilmeye başlanmış. bin dokuz yüz elli bir yılında Amerikan donanmasına katılan U S S Tang, tam yirmi dokuz yıl boyunca donanmanın hizmetinde kalmış ve birçok görevi başarıyla yerine getirmiş. bin dokuz yüz seksen yılında Türk bayrağı çekilen denizaltı, sonrasında ise T C G Pirireis ismini alarak donanmamıza katılmış.
Dar koridorlar, subay, telsiz ve sonar kameraları, batarya ve torpido daireleri, makine dairesi ve geminin idare edildiği santral dairesi. Tüm bu teknik aksamları ve içindeki yaşam alanları görüldüğünde denizaltıda görev yapmanın zorluğu kendiliğinden ortaya çıkıyor. Ziyaretçiler Piri Reis'teki gezileriyle bu zorluklara yakından tanık oluyor ve denizciliğin nasıl bir meslek olduğunu daha iyi anlıyor.
Torpido kıdemli başçavuş Ufuk Keçici ile birlikteyiz. Başçavuşum, denizaltıda görev yapmak, denizaltıcı olmak nasıl bir duygu?
Bence denizaltıcı olmak bir ayrıcalık. Çünkü denizaltıcı olmak için özverili olmak, sevmek ve gönül vermek gerekir bu işe. Bir toplum içinde ben denizaltıcıyım dediğim zaman e, kişilerin bana bakış açıları ve mesleğime bakış açıları daha farklı olmakta. Denizaltıcı olmak için e, zor ve meşakkatli bir meslek. Yaşam şartları, çalışma şartları zor olmasına rağmen personelle birlik ve beraberlik içinde çalışmak her zaman için çok daha güzel olmakta.
Peki şu anda müze gemide görev yapmak nasıl bir duygu?
Ben e, şu açıdan şöyle şanslıyım. T C G Piri Reis'te daha önce görev yaptım. Müze olduktan sonra ikinci kez görev yaptığım için ayrıca daha da mutlu ve gururluyum bu gemide görev yapmaktan. Halkımıza deniz kuvvetlerini ve deniz kuvvetlerindeki gemilerdeki yaşam şartlarını e, tanıttığımız için de ayrıca onur duyuyorum kendim.
Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Dilek Özdaş, İzmirliyim, ev hanımıyım.
Dilek Hanım, e, savaş gemisindeyiz şu an. Neler hissediyorsunuz? Duygularınızı bizimle paylaşır mısınız?
Gemiyi gezmekten çok mutlu oldum, çok onur oldum, gurur duydum asker, Türk askerlerimizle. Herkesin gelip burayı görmesini isterim. Az önce aşağıda çok isterim. Az önce aşağıda çok e, basınçlı, küçük dar odaları gördükten sonra dışarıya çıkıp bu güvertede bir büyük, derin bir nefes aldığım, aldığımda kendimi çok iyi hissettim.
Denize, tarihe ilgi duyan seyircilerimiz, Türk denizcilik tarihimizin ve kültürümüzün anlatıldığı Ege Gemisi'ni ve Pirireis Denizaltısı'nı yılbaşı ve dini bayramların ilk günüyle pazartesi, salı günleri dışında her gün dokuz on yedi saatleri arasında ziyaret edebilir. Ayrıca w w w nokta deniz müzeleri nokta t s k nokta t r slash i m g m internet adresinden de sanal ortamda gezebilirsiniz.
T C G EGE ve T C G Pirireis, Cebeli Tarık'tan Panama'ya, Kuzey Atlantik'ten Hint Okyanusu'na Türk sancağını şerefle dalgalandıran Türk, dalgalandıran Türk Deniz Kuvvetleri'nin iki önemli üyesiydi. Bugünse müze gemi olarak halkıyla bütünleşen bu iki gemi, özellikle gençlerimizde tarih ve denizcilik bilinci oluşturmak amacı, bilinci oluşturmak amacıyla hizmet vermeye gelecekte de devam edecek.